Eğer turizm çekiyorsa doğru.
Aa hiç işim var.
Var var balık var.
Bilek benim.
Evet arkadaşlar 31 Aralık 2022'nin son gecesi.
Bilek bana götürüyor. Var var.
Koçarı güzel bir vuruş aldı.
Biz de bir yere gideceğiz yemeğe. Balık kaliteli almayalım diyoruz. Buradan alalım. Taze taze.
Ha, taze balık bekliyoruz.
Eyvallah o da.
Evet. Koçar hindi niyetine kesecek mi?
Abi bu.
Geliyor değil mi? O üstünde balık vardı, ben sana söyledim.
Var var abi, ben dedim ya demin kalamayı.
Var var abi.
Aa patlattı.
Vardı. Vardı ama illa gitmesini bekliyorsunuz.
Fazla şey aşağı. Yeter.
Ya Ali bir git Allah aşkına. Balık kendi kendine geliyor zaten.
Çek çek, daha beyaza gelmemişsin daha.
Daha var. Bunlar var ya.
Daha çok var onda misina.
Daha o kırmızı kapanacak da.
Evet.
Bayağı var.
Vallahi kimin artık balık benim, ben yakaladım. Öyle bir şey yok.
Sen niye bizim gelip balığımıza çöküyorsun?
Şimdi nasıl olacak?
Bir dakika, hayırdır?
Ali.
Benim adım Koçer oğlum.
Bana bak. Şşş, Ali. Olta benim. Zargana uzun Ali'nin. Verdiği kişi Veysi.
Salam Veysi.
Ha, salam Veysi
Salam da Veysi. Evet.
çeken Koçer o. Muhtarlığı yapamazsan kim alacak şimdi bu balığı?
Koçer yabancı değil abi.
He ya, iki günden beri.
Benim yeğenimdir ya.
Ya arayı düzelttiniz.
Balığı çekene kadar sen benim dayımsın.
Arayı düzelttiniz.
Telefon bakalım.
<laughs>
Ya sen kendi balığını niye çekmiyorsun ya?
Kardeşim ben balığı yakalamışım. 2 kilo var.
Beyaz geldi mi? Beyaz geldi mi?
Ne geldi?
Daha var, daha var.
Geldi ya, beyazda geldi ya.
O kırmızı görünmeyecek abi. Değil mi Erdal abi?
Aynen.
Geliyor kendi kendine geliyor balık.
Sen dedim misina mı sardın buna? <laughs> Sen ne oldu?
Ben dedim misina sarmışsın. O kadar göndermişsin meğer.
Ya Ali abi getirdi ya zarganayı.
Güzel de zargana.
Hemen Adil abiden gittim, ne aldım getirdim.
Heh, şimdi başladı vurmaya. Ali sen he?
Artık değil mi?
Aa şimdi yaptı. Şimdi tık tık yaptı.
Aa ya üstünde ya.
Bir tane kafa attı.
Atıyor değil mi?
Atıyor atıyor. Tabii tabii. Ali şeyler vurmaya başladı. Oo sağlam kafa attı.
Misina dikkat et ha, ince.
Buradan çıkarma.
Tavla kaçtı. Vallahi kaçtı.
Abi kaçamaz. Sana geliyor, sana geliyor.
Ha evet bana geliyor.
Aynen. Oldu.
Hadi çek şunu yanına ya.
Abi gel, şey yapıyorum, duruyorum, bir saattir çekiyorum.
Ali diyorum, kepçeyi getir diyorum. Öbür Ali de böyle yapıyor. Şey. Efes Ali de böyle yapıyor.
Kepçeyi getir Ali, kepçe.
Yok, yok kepçe.
Kepçe yok ya. Elle elle.
Benim kepçe. <laughs>
Kepçe benim, ben alacağım diyor.
Bir şeyler aldım.
Yakınlaştın mı söyle.
Hadi bir başlayalım.
Kardeşim benim Ali.
Ha burada oğlum balık burada salak nereye bak?
Yakında da.
Ha geldi geldi şurada.
Gel.
Sağa doğru çekme, burada olta var. Ha geldi geldi. Turna ya.
Turna.
Oo turna.
Aha turna valla. O yüzden yatmış.
Tamam çocuk.
Hadi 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 al.
Evet. 2022 yılının son günü. Güzel bir turna. Muhtemelen.
Gel biraz böyle. Kayaya gitme.
Aa, çok kaygandır ha Ali, dikkat et.
Ali yavaş.
Dur.
İnşallah elini kaptırma da.
Gel yok.
Sen hafif geri git. Tamam aldık.
Çocuk.
Çocuk geldi. Turna.
Evet.
Alayım alayım. Güzel bir turna. Yaklaşık 1 kilo 200 var.
Ha.
Tamam, hepsi bu. Herkese iyi seyirler ve iyi yıllar. Tamam Ali'cim, çektim.
Çok kaygan.